Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 5 dakika içinde tam 10 leş yapma challenge.
Evet arkadaşlar, 5 dakika içinde 15. Bakak yapabilecek miyiz arkadaşlar? Ben yapıyorum.
Oo, şimdiden bir dakikan gitti.
Kardeşim 1. 1. Bu 1 Muhammed.
Bir dakikan gitti.
Say say.
<coughs>
Bu nasıl bir şey?
Oyuna silah almama hilesi yapmışlar.
Abi M249 işaretledim. Gelen yok mu? Ben alamıyorum. Onlar almasın. Arkadaşlar gelen yok mu? Gelsin alsınlar. Abi oyunda kimse mi yok lan?
3 dakika kaldı Burak'a.
Bir şey, oyunda kimse yok ki, ben nasıl iş yapayım? Oyunda tek bu adam var. <laughs> Allah Allah.
Nasıl? Hayır.
Oğlum alamıyoruz.
Burak abi.
Burak abi efendim abi.
3 dakika.
Bir şey, bu oyun birazcık hile olmuş olabilir.
Niye?
Çünkü ben hiçbir silah alamıyorum diyeceğim. Sen ne yapıyorsun burada? Sen ne yapıyorsun burada? Abi iki kişi de alıyorlar. Kimse görmemiş o silahı.
Abi.
Kimse alamıyor. Kafa yağdı. Kafa al.
Kafa bedava.
Kafa bedava. Ama akıl daha bedava.
Sadece 3 dakika kalmış. 3 dakika 3 tane ledleşim var.
Bana o 3 dakika 20 dakika eder. Kardeşim arkalamak çok güzeldir ha.
Yani daha fazla.
Haberin olsun yani ha. Arkalamak çok güzeldir. Sen nerede 7-24 yap. Aa, ışık açıldı. Kör oldum. Kör oldum. Arkadaşlar kör oldum. Işık açıldı bir anda, karanlıkta oturuyordum.
Salih 2 dakika. Buraka.
Arkadaşım bombaya ölme lütfen.
Arkadaşlar Buraka'yı izlemeyi unutmayın.
Abi ya. Kral gibi.
Buraka'yı izlemeyi unutmayın.
Sesi duymuyorum. Adam nerede olduğunu bilmiyorum.
Bir videocu. Burak. Buraka. Yazın çaka.
K K K K K. K'cılar arkadaşlar.
Kaka.
Bak AVM göründü. K'cılar bu videoya like atsınlar.
Yani Buraka bizi izliyorsun, salaksın. Şaka dedim, şaka.
Kardeşim. <gasps> Hile. Güzel hile.
Salih 4x'e M4 takınca bu spreyi atabilirsin. Tavsiye ederim.
Kardeşim sen bende. Abi ben adamı öldürüyordum, bir dur. Seninle ne işimiz var?
Salih.
Abi benim canım kaşındı.
Salih.
Canlar kaşındı.
Bir dakika. <laughs>
Lan canları kaşındı mı? Abi!
Abi bak. Yemin ederim ağzımı açtıracaklar en sona.
Bırak abi, bir dakika, bir dakika.
En sona açtıracaklar. Ben saymam ki abi ya bu hileyi.
Ben sayarım, ben sayarım.
Abi bir şey. Ben M249 alamıyorum ki. Abi 3 kişi de alıyorlar ya, ben ne yapayım?
Sen bağırma, videodayız. Farkında mısın?
Şimdi sen böyle bağırmasan yaşayabilir misin burada?
Ben bağırmam. Derim ki ağzına tükürdüm. Böyle derim, biterim.
Adam beni görmüyor. Arkadaşım ölürse salak. Oradaki arkadaş ölürse.
Arkadaşlar 6 dakika, yani maçın bitmesine 6 dakika.
<laughs> 6 dakika maç bitmiş hala ben devam ediyorum. <laughs> Yo bak daha 5 dakika olmamış.
5 dakika oldu.
5.48.
Oldu. Abi 5.46 işte.
5.46. 5.44.
Tam olmuş arkadaşlar. 5.46 sayılmıyor mu?
Arkadaşlar bu böyle 5 dakika olur mu?
Olur.
Ben böyle 5 dakikanın ağzını ettim.
Tamam lan. Bu saniye bitmesi.
Bu saniye bitsin. 30 saniye. 30 saniyem var ve 8 eşteyim. Böyle bir bomba salyak etrafa. Belki değerle ölürler.
Yapamayacağını babam da biliyor.
Arkadaşlar. Yapacağım lan. Senin adına yapacağım. 1.
Yapamaz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar hile.
10 tamam. Bitti. Bitti.
Arkadaşlar bu hile. Bu hileci.
2. Çok güzel.
Hileci.
11.
15 dakika bit. 5 dakika. 5 dakika.
<laughs> Arkadaşlar. Ambulans arayın. Burada beni gebertiyor. Arkadaşlar ambulans. İtfaiye alın. Arkadaşlar challenge'ımız tamamlandı.
Tamamlanmadı.
Ölüyorum. Arkadaşlar ölüyorum. Yardım edin, öldürüyorlar insanı. İnsan öldürüyorlar.
Boğuyorum onu. Boğuyorum onu. Boğuyorum onu.
Arkadaşlar. Kıskanç. İşte. <laughs> Vur arkadaşlar.
Hayır. Hayır.
Bir şey yok.
Hayır.
Muhammed birinci de benmişim ha.
Bu challenge birinci olmamak <laughs> öldürüyor, insan öldürüyorlar.
<laughs> Ah!
Cinayet işliyor.
Tam durma.
Kafanı kırıyor.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı, buna 20 like gelmesi gerek.
Challenge'ımız. Evet, çok güzel challenge.